Efendim, hafta sonu Tekirdağ ve Trakya'nın bazı ilçelerinde Atatürk büstlerine saldırılar oldu. Tahrip edilip üzerlerine puta tapmayın yazıları yazıldı. Savcılıklar da bu konu hakkında inceleme başlattı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bir kere bu e, yapılan şeyleri tasvip etmek mümkün değil. Bunu yapanları şiddetle kınıyorum ve bütün vatandaşların kınaması lazım. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideridir ve her platformda saygıyı hak ediyor. Herkes de bunu böyle bilmeli ve öyle davranmalı.
Bence son derece galiz söylemler. Hala iki bin yirmi bir yılında Atatürk'ü bu çekememezlik olmasına inanamıyorum. Çok çirkin yani, gerçekten çok kötü. Bir de Edirne'nin yakınlarında böyle Atatürkçü bir bölgede bunun olması. Ya yine bir şeyler işte gündeme gelme çabaları, bir şeyler. Saçma sapan olaylar yani.
Ya artık Türkiye'de yani siyasetin insanları kutuplaştırma politikası yüzünden bunların olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin her döneminde bu olaylar yaşanıyordu ama artık kutuplaştırma siyaseti üzerinden gittiği için yaşanan olaylara şaşırmıyorum. Mide bulandırıcı bir olay ama sadece Trakya bölgesinde böyle bir şeyin olması çok kötü.
Saldırının olmasına üzgünüm. Olmaması gereken şey. Atatürk bizim için din adamı veya dinimizi savunan bir kişi değil. Biz kişi olarak dinimizi savunuruz. Atatürk'e saygısızlıktır. Sadece bu Atatürk'e saygısızlık değil. Tüm Türkiye'ye, tüm insanlığa ve tüm Müslümanlığa acınacak haldeler. Yazıklar olsun.
Çok kınıyorum. Yani Atatürk olmasaydı, Çanakkale geçilmiş olsaydı bugün e, Türkiye'deki her taraf işgal edilmiş olacaktı ve aynı zamanda e, o camilerde namaz kılınmayacaktı. Kilise çanı çalacaktı. Yapılanı çok yanlış buluyorum. Çok ayıp bir şey. Yapılabilecek en büyük hakaretlerden bir tanesidir. Ya Atatürk'ü dünya tanıyor. Bugün Avustralya'da adamlar bizimle savaş yapmış. Atatürk'ün bir sözüne her sene adamlar Atatürk'ün heykeline çelenk bırakıyorlar. Atatürk'le savaşan insanlar bile yani Atatürk'e saygı duyuyor. Bizim insanımız saygı duymuyorsa cahillikten kaynaklanıyor bu. Bunun daha ötesi berisi yok yani.
Ee, yani bu bu adam Türkiye'yi bize e, güzelleştirmiş, bırakmış. Buna bu hakareti yakıştıramıyorum. Çok ayıp şeyler bunlar. Ee, Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk bizim başımızın tacı bir insan. Ondan Allah bin katı razı olsun bu güzel memleketi bize bıraktığı için. Allah rahmet eylesin, Allah nurlar içinde yatırsın. Böyle bir adam daha Türkiye zamanına gelmez.
Yanlış yapıyorlar. O büyük liderimizdir ve dünya lideridir. Bizim ülkemizi karıştırmak istiyorlar. Biz onları kınıyoruz. Ben aslen Kurdum. Fakat yani ben bu bayrağın altındaysam, bu ülkenin vatandaşıysam, sizin gibi gençlerin önce ben giderim şey, harba giderim.
Bizim memleketimizi kurtarmak için öncü ve önder oldu sadece. Put da değil, sadece bir saygı. Yapılan saldırı da çok kötü bir şey. Ne olursa olsun önder olan, önümüze düşüp memleketimizi kurtaran, bize öncü olan bir kişiye bu yapılmaması gerekir, değil mi?
Böyle bir şey olamaz. Bu Türkiye'yi bize Atatürk kurtardı. Düşman zulmünden Cumhuriyeti getirdi. Böyle bir şey yıkılamaz. Bence bu büstleri yıkanları bacaklarını kırmak lazım.
Resmen içimizi acıttı. Dünyada yurtta barış, cihanda barış diyen tek dünya lideridir. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük lideridir. Bu Türk milleti ona olan borcunu asla ve asla ödeyemez. Onu hiç kimse bizim kalbimizden sökemez. Atatürk yüzyıllarca yaşayacak, dünya var oldukça var olacak. Tam tersine bu şekil hareketlerle bizleri Yüce Atatürk'ümüze daha çok bağlıyor.
Çok çirkin bir olay. Bizler Atatürk'ün çocuklarıyız. Atatürk çocuklarıyız. Gençlik nereye gidiyor? Ben çok üzülüyorum. Çok yani kınanacak bir olay bu. Çok üzülüyorum. Söyleyecek söz de bulamıyorum. Artık sapıklaştılar yani resmen sapıklaştılar. Başka bir şey demiyorum. Unutmasınlar ki Atatürk olmasaydı hiç kimsenin ecdadı belli olmazdı.
Vallahi çok kötü bir şey. Ülkenin geldiği durumu gösterir. Bana göre yani en acı bir şey Türkiye için en acı bir şey. Atatürk'e saldırıldı mı bitmiştir her şey.